Merhabalar, Hazreti Musa'nın hikayesini az çok hepimiz biliyoruz değil mi? Hani asasıyla denizi yarması, sihirbazlara meydan okuması, bunlar binlerce yıldır dilden dile dolaşan o destansı sahneler. Peki, ya size desem ki bu anlatıların ardında bambaşka bir yorum, hatta bilimsel bir temel yatıyor olabilir. Bu kaynak analizimizde bu meşhur mucizelerin doğaüstü olaylar değil de evrenin işleyişine dair çok derin bir bilginin yansıması olabileceği ihtimalini birlikte inceleyeceğiz. O zaman gelin en temel soruyu sorarak yola çıkalım. Ya bu mucizeler bildiğimiz fizik kurallarını bir anlığına alt üst eden olaylar değil de o kuralların en ince ayrıntısına kadar bilinip mükemmel bir zamanlamayla kullanılmasının bir sonucuysa, işte bu analiz tam olarak bu ihtimali masaya yatırıyor. Her şey Hazreti Musa'nın görevinin özünde başlıyor aslında. Kaynaklara göre bu görev sadece bir inanç meselesi değil, baskıcı bir sisteme karşı bilinçli bir direnişti. Yani olay iki farklı dinin çatışmasından çok daha fazlasıydı. Bu iki farklı dünya görüşünün kapışmasıydı. Biri bilgiye ve adalete, diğeri ise cehalete ve zulme dayanıyordu. Firavun'un gücünün sırrı neydi diye sorarsanız cevap bu ayette saklı aslında. Gücünü tamamen materyalist şeylerden, Mısır'ın zenginliğinden ve doğayı, özellikle de hayat kaynağı olan Nil Nehri'ni kontrol etmesinden alıyordu. İnşa ettiği barajlar, kanallar, nehir üzerindeki bu hakimiyeti onun tanrılık iddiasının en somut kanıtıydı. İşte tablo bu kadar net aslında. Bir tarafta ilahi bilgiyi, adaleti ve bilinçli bir direnişi temsil eden Musa, diğer taraftaysa gösterişe, maddi zenginliğe ve göz boyamaya dayalı baskıcı Firavun sistemi. Asıl savaş bu iki temel ilke arasında yaşanacaktı. Ve bu savaşın ilk büyük perdesi hepimizin bildiği o meşhur sahnede açılıyor. Musa, Firavun'un dönemin bilgi otoriteleri olan sihirbazlarıyla karşı karşıya geliyor. Ama bu basit bir sihirbazlık gösterisi değildi. Bu, hakikatle gösterinin, gerçekle illüzyonun savaşıydı. Kaynaktaki şu ifadeye özellikle dikkat çekmek istiyorum. Halkın gözlerini büyülediler. Yani bakın, yoktan yılan var ettiler demiyor. Gözleri boyadılar, bir yanılsama yarattılar diyor. Bu da bize olayın fiziksel bir dönüşümden çok kitlesel bir göz yanılsaması, çok güçlü bir illüzyon olduğunu fısıldıyor. Bütün mesele algıyı yönetmekti. Peki bu kadar etkili, insanları korkutacak kadar gerçekçi bir illüzyon nasıl yaratılmış olabilir? İşte bu noktada kaynak analizimiz aklımıza pek gelmeyecek bir ihtimali, bambaşka bir kapıyı aralıyor. Ya bu büyük sihir dedikleri şey doğaüstü bir olay değil de o dönemin ileri düzey kimya bilgisiyle yapılmış bir gösteri ise? Bunun bilimsel bir adı bile var. Firavun yılanı deneyi. Düşünün, beyaz bir toz var elinizde. Buna birazcık ısı veriyorsunuz ve o küçücük toz bir anda köpürerek, kıvrılarak devasa, yılana benzer bir küle dönüşüyor. Tam da ayetteki göz büyüleyici ve korku salan etkiyi yaratmak için birebir, değil mi?
Peki Musa'nın asası bu etkileyici gösteriyi nasıl yuttu? İşte bu yoruma göre Musa'nın elindeki o asa bildiğimiz anlamda sihirli bir sopa değil. Asa aslında hakikati, yani ilahi bilgiyi temsil eden bir sembol. Dolayısıyla asanın yılanları yutması demek, hakikatin yani bilginin kimyasal hilelerle yaratılan o illüzyonu ve manipülasyonu yerle bir etmesi demek. Kısacası bilgi illüzyonu yendi. Şimdi de hikayenin en ikonik anına, denizin yarılmasına geçelim. Genelde bu olayı düşündüğümüzde aklımıza ne gelir? Fizik kurallarının bir anlığına yok olduğu, devasa suların duvar gibi dikildiği bir sahne. Ama kaynaklarımıza göre olay doğa yasalarının ihlali değil, tam tersine o yasaların müthiş bir ustalıkla kullanılması olabilir. Bu yorumun kilit noktası, Kur'an'da su için kullanılan iki farklı kelimede saklı. Bakın bu çok ilginç. İsrailoğullarının geçtiği sudan bahsederken bahar kelimesi kullanılıyor. Bahar ne demek? Durgun su, hatta baraj gölü gibi bir anlama geliyor. Ama Firavun ve ordusunun boğulduğu su içinse yem kelimesi kullanılıyor. Yemse akan, coşkun su, sel demek. Sizce bu kelime seçimi bir tesadüf mü? Tarihe baktığımızda bu ayrım daha da anlam kazanıyor. Antik Mısır tam bir su mühendisliği dehasıydı. Nil'i kontrol etmek, barajlar yapmak onların en büyük gücüydü. E şimdi düşünün, önce durgun bir baraj setinin üzerinden geçiliyor, sonra da aniden patlayan bir sel veya yıkılan bir barajın coşkun sularıyla bir ordu yok oluyor. Bu senaryo dönemin şartlarına ve kullanılan kelimelere çok oturuyor. Yani bu yoruma göre olayın özü şu: denizin yarılması bir fizik kanunu ihlali değil. Bu nehir sistemlerini, suyun davranışını, belki gelgiti veya barajları, yani doğa olaylarının zamanlamasını mükemmel bilen bir aklın bu bilgiyi stratejik olarak kullanmasıydı. İlahi rehberlik, kuralları yıkmak yerine o kuralların nasıl işlediğini gösteriyordu. Kaçış bitti, evet, ama asıl zorlu kısım yeni başlıyor. Hayatta kalmak ve sıfırdan bir toplum kurmak. İşte tam bu noktada on iki Pınar mucizesi dediğimiz olay devreye giriyor. Ve bu sadece çölde su bulmaktan çok daha fazlasıydı. Peki neden on iki? Neden beş değil, yirmi değil de tam on iki pınar? Bu sayının özel bir anlamı olmalıydı. Ve evet, vardı. Bu olay aslında bir sosyal mühendislik harikasıydı. Düşünün, on iki farklı kabile var ve en kıt, en değerli kaynak su. Ne olur? Kavga çıkar, kaos olur. İşte bu mucize tam da bunu önlüyor. Her kabileye bir pınar tahsis ederek hem kaynakların adil dağılımını sağlıyor hem de gelecekteki çatışmaların önüne geçiyor. Aslında bu dağınık bir güruhu kuralları olan bir topluma dönüştüren ilk temel taşıydı.
Peki tüm bu anlattıklarımızı bir araya getirince elimizde ne var? Mucize kelimesine yepyeni bir bakış açısı. Belki de mucize dediğimiz şey evrenin kurallarının bozulması değil, o kuralları herkesten daha iyi bilmek ve uygulamaktır. Şöyle bir karşılaştıralım isterseniz, geleneksel olarak kara büyü denen sihirbazların yılanları bu yoruma göre bir kimyasal illüzyona dönüşüyor. Sihirli değnek sandığımız asa, ilahi bilgi oluyor. Fiziğin ihlali olarak gördüğümüz denizin yarılması, doğa yasaları bilgisine evriliyor. Ve doğaüstü tedarik sandığımız on iki pınar bir ilahi sosyal mühendislik projesi haline geliyor. Kısacası her seferinde bilgi, cehalete ve illüzyona karşı galip geliyor. İşte bu analizin bize sunduğu o muhteşem pencere tam da bu. İlahi rehberlik, evrenin kurallarını çiğnemek için değil, o kuralların fiziksel, kimyasal hatta sosyal kuralların nasıl işlediğine dair en üstün bilgiyi bize sunmak için vardır. Ve bu da bizi şu can alıcı soruya getiriyor. Eğer bir mucize, mükemmel bilginin mükemmel zamanda uygulanmasından ibaretse, bugün bizim imkansız diye etiketlediğimiz sorunları çözmek için gerçekten neye ihtiyacımız var? Doğaüstü güçlere mi, yoksa sadece daha fazlasını bilmeye mi? Üzerine düşünmeye değer değil mi?